Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Matematiklendim kanalına. Arkadaşlar öğrencilerimden de zaten takip edenler illaki var Instagram'da. Instagram'da arkadaşlar Matematiklendim sayfamızda bayağı bir kitleye ulaştık. Ulaştıktan sonra da aldığım olumlu sonuçlar sayesinde de YouTube kanalımı açmaya karar verdik. İnşallah sizin için de yararlı olacaktır arkadaşlar. Bu süreçte biliyorsunuz AYT kısmında çok önemli konularımız kaldırıldı arkadaşlar. Kaldırmak zorunda kaldı koronavirüs sebebiyle. Limit, süreklilik, integral bunlar önemli konulardı, siz de biliyorsunuz. Bazı öğrencilerimiz için iyi oldu ama bazı öğrencilerimiz için kötü oldu. Çünkü sadece ona odaklanan öğrencilerimiz de vardı. Ama olsun, dediğimiz gibi bu saatten sonra yapacak hiçbir şey yok. Sadece çıkabilecek konularla ilgili bol bol tekrar yapacağız, soru çözümü yapacağız. Bu şekilde ilerletmeye çalışacağız. Ben de kalan 1,5 ayımızda sizlere yararlı olmaya çalışıyorum. Özellikle konu tekrarı en temelden alacağız arkadaşlar. Temel seviyeden başlayarak dizilerin çıkabilecek tüm sorularını çözeceğiz. Özellikle çıkmış sorularla da bunu destekleyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi en temel seviyeden başlayacağız. İlk başta dizilerle başladım ben arkadaşlar. Çünkü diziler değişik bir konu. Şu anlamda değişik. Çünkü öğrenciler aslında konu anlatım kısmı çok fazla uzun değil. Biraz kısa. Ama sorular çıktığında öğrenciler yapamayabiliyor, zorlanabiliyorlar. O yüzden o konuda yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani çok fazla formülü açıkçası fazla yok diğer konulara kıyasla. Yapacağımız tek şey iyi bir şekilde öğrenmek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dizi konumuza başlamadan önce aslında dizi konumuz çok önceki yıllarda da 5. sınıfta özellikle gördük. Örüntü konusunda, örüntü konusunu hatırlarsınız. Öğretmenimiz bize bir sayı dizisi verirdi. Atıyorum 1, 3, 5, 7. Burada soru işareti koyardı bir kısmına. Oraya gelecek sayıyı bulmamızı isterdi. Aslında dizi de buradan gelen, yani temeli bu aslında arkadaşlar. Hatta 7. sınıfta falan biz bunların genel terimini aradaki farktan yararlanarak buluyorduk. Yani dizi de buradan gelen bir konumuz. Daha matematiksel olarak göreceğimiz bir konu. Aritmetik dizi olsun, geometrik dizi olsun bu şekilde ilerleyeceğiz. İlk başta dizinin tanımıyla hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Dediğim gibi ben size örnek vererek ilerleteceğim konunun tanımında. Şimdi konumuzda ilk başta tanımını yapalım arkadaşlar, dizinin tanımını. Tanımında arkadaşlar pozitif doğal sayılar kümesinden gerçek sayılar kümesine tanımlanan her f fonksiyonu n artıdan r'ye, n artı dediğimiz birden başlayıp sonsuza kadar devam eden sayı kümemiz. Reel sayılar zaten tüm kümemizi kapsıyor. Fn eşittir an şeklinde tanımlı.
Biz bu ifademize ne diyoruz? Gerçek sayı dizisi ya da kısaca dizi diyoruz arkadaşlar. Fn dizimiz AN eşittir A1, A2, A3 şeklinde AN'e kadar gidiyor. Şimdi ben size bir örüntü yazacağım. Demin de söylediğim gibi 1, 3, 5, 7 bu şekilde devam ediyor. Nasıl dizi olduğunu anlıyorum. Çünkü aradaki fark sabit bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Burada birinci ifademiz yani 1 bizim dizimizin ilk terimi. Nasıl gösteriyoruz? A1 olarak gösteriyoruz. Üçüncü yani 3 yazan terimimiz, ikinci terimimiz A2 diye gösteriyoruz. Beşinci sayımız, üçüncü terimimiz nasıl gösteriyoruz? A3 diye. Arkadaşlar dizinin bir de genel terimi var. Genel terimi dediğimiz kısım AN kısmımız. Zaten burada da belirtmiş. Bir dizinin birkaç teriminin verilmesiyle dizi belirlenmiş olmuyor arkadaşlar. Dizinin belli olabilmesi için mutlaka dizinin genel terimi verilmelidir. Genel terim dediğimizde nedir arkadaşlar? AN. AN bizim dizimizin genel terimi oluyor arkadaşlar. Şimdi sorularımızda biraz ilerleyelim. Bakalım sorumuza ne diyor arkadaşlar? AN dizimizi 3n-1 bölü n artı 4 olarak vermiş. Dizi belirtip belirtmediğini soruyor. Şimdi bakıyoruz. Paydalılara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Paydayı 0 yapan değerimiz bizim ifademizi tanımsız yapar. O yüzden o 0 yapan değeri bir bakacağız. Hangi kümede? Şimdi n artı 4'ümüzü 0'a eşitliyorum. N buradan ne gelecek arkadaşlar? Eksi 4. Eksi 4 arkadaşlar n artının elemanı mıdır? Değildir. Elemanı olmadığından dolayı arkadaşlar bizim için hiçbir sıkıntı yok. O zaman diyoruz ki bu ifade dizi tabii ki de belirtir. Eğer tanımsız yapan değerimiz n artının bir elemanı olsaydı işte o zaman dizi olmayacaktı. Bir sonraki sorumuzda onu göstereceğiz. Hemen bakalım sorumuza. Öncüllerimiz verilmiş arkadaşlar. Her öncülde de bir dizimiz var. İfadelerinin dizi olup olmadığını bulunuz diyor. Şimdi birinci öncülden başlıyorum. Yine paydalı bir ifade. Hemen paydamızı sıfıra eşitliyorum. N buradan ne gelecektir? Eksi 2. Peki eksi 2'ye bakıyorum. Elemanı mı n artının? Hayır, elemanı değil. Negatif bir sayı zaten. O yüzden bu dizi belirtir arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. İfademiz dizi belirtti. Geldik ikinci ifademize. N eksi 3'ü sıfıra eşitliyorum. N buradan ne gelecektir? 3. Bakın arkadaşlar burası sıkıntılı. Çünkü n eşittir 3 dediğimiz ifade n artının elemanı. Çünkü pozitif bir sayı.
Tanım kümemizde de tanımsızlık yapan bir ifade olduğundan dolayı bu ifademiz dizi olamayacaktır arkadaşlar. Geldik üçüncü öncülümüze, köklü bir ifade. Köklü bir ifadenin tanım kümesini bilmemiz gerekiyor. Nerelerde tanımlı? İçeriği sıfırdan büyük eşit yaptığımız yerlerde tanımlı. Peki o zaman ben burada sıfırdan büyük eşit olacak ya n-5. Oldu, 4 değerini verdim. 4 verdiğimde arkadaşlar kökün içi eksi 1 oluyor. Kökün içi hiçbir zaman eksi olamaz. Bunu biliyoruz. Eksi olamayacağından dolayı da arkadaşlar ne olacaktır? Dizimiz, yani daha doğrusu dizi değil, dizi olamayacaktır. Niye arkadaşlar? Çünkü 4 bizim n artının elemanı arkadaşlar. N artının elemanı olduğundan da biz bunu dizi olarak kabul edemeyeceğiz. O zaman 3 de gitti. Geldik 4'e. Burada logaritma fonksiyonumuz var. Logaritma fonksiyonunun yine tanımını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Neydi? Üstte kalan ifademiz sıfırdan büyük olacak arkadaşlar. Sıfırdan büyük olacaksa köklü ifadelerde de zaten içerisi sıfırdan büyük eşit olacaktı. O zaman bir değer verelim. 2 verelim mesela. 2 verdiğimde ne olacak yine arkadaşlar? Eksi 1. 2 elemanıdır n artının. Elemanı olduğundan maalesef bu da dizi olamayacak arkadaşlar. Bu da gitti. O zaman bir tane ifademiz, o da birinci öncülümüz sadece dizidir. Diğerleri dizi değil arkadaşlar. Geldik diğer sorumuza. Şimdi sorumuzda A'nın ifadesini vermiş. A1 ile A3'ün toplamını soruyor. Konunun ilk başında demiştim. A1 ne demekti? N gördüğümüz yere 1 yazacağız. O zaman hep birlikte yazalım. A1. 1 yazıyorum. 2 ile 1'i çarptım. 2, 1 ekledim. 3. 1 yazdım. 3 ile 1'i topladım. 4. 3 bölü 4. Geldik A3'e. 3 ile 2'yi çarpıyoruz. 1 ekliyoruz. Burada daha açık yazayım. Burası daha kolaydı. N yerine de 3 yazdık. 3 artı 3. 3 ile 2'yi çarptık. 6. 1 ekledik. 7. 3 ile de 3 topladık. 6. Şimdi bunların bizden toplamını istiyor. 3 bölü 4 ile 7 bölü 6'yı toplayacağız. Rasyonel sayılarda toplama işlemi yapacağız arkadaşlar. Paydaları eşitleyeceğiz. Burayı 3 ile, burayı da 2 ile. 3 ile 3'ü çarptık. 9 bölü 12. 7 ile de 2'yi çarptık. 14 bölü 12. 14 ile de 9'u topladık. 23 bölü 12. Yani ifademiz 23 bölü 12'ye eşit olacak. Geldik diğer sorumuza. AN dizisini n kare artı 1 bölü 2n artı 1 olarak vermiş. Bu sefer de A3'ün A5'e oranını istiyor bizden. Ne yapacağız arkadaşlar? İlk başta 3 yazıp A3'ü bulacağız. Sonrasında da 5 yazıp A5'i bulacağız. İlk başta 3 yazalım.
3'ün karesini aldım 9. 9 artı 1 bölü 3 ile 2'yi çarptım 6. 6'ya 1 ekliyorum. 9 ile 1'i topladım 10. 6 ile de 1'i topladım 7. Geldik 5'e. 5'in karesini aldım 25. 1 ekledim. Bölü 5 ile 2'yi çarptım 10. Yine 1 ekliyorum. Buradan ne gelecektir? 26 bölü 11. Şimdi oranlıyorum. 10 bölü 7'yi neye böleceğiz? 26 bölü 11'e. Birinci kesim aynen yazılıyor. Diğerini de ters çeviriyorum. Şimdi sadeleştirme yapalım. 2'ye böldüm 13, 2'ye böldüm 5, 5 ile 11'i çarptım 55, 13 ile de 7'yi çarptım 91 oldu. Yani ifademiz 55 bölü 91 arkadaşlar. Bu şekilde oranını bulmuş olduk. Hemen diğer sorumuza devam edelim. Genel terimini AN eşittir 4n eksi 8 bölü 3n eksi 13 olan dizinin kaçıncı terimi bu sefer 6'dır diyor. Yani biz bu AN dizisini 6'ya eşitleyip n'i çekeceğiz bu sefer arkadaşlar. Şöyle hemen 4n eksi 8 bölü 3n eksi 13 eşittir 6. 6'nın paydasında gizli bir 1 var arkadaşlar. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. 4n eksi 8 1 ile çarptığımda kendisi. 6 ile çarpıyorum. Dağıtıyorum. 6 ile 3'ü çarptım. 18n eksi 13 ile de 6'yı çarptım. 78. Şimdi n'leri bir yere, n'li olmayan ifadeleri de bir yere atıyorum. Şöyle yapalım. 78'i buraya gönderdim. Eksi 8 artı 78 oldu. 18n burada kalsın. 4'ü de buraya gönderdim. Eksi 4n oldu. Eksi 78 artı 78 daha 70 oldu. 18n'den de 4n çıktı. 14n oldu. Her tarafı da 14'e bölüyorum. Buradan 14'ler gitti. N eşittir 5 olarak bulundu. Yani bu ne demek arkadaşlar? Demek ki A5. terimimizde bu ifademiz 6 oluyormuş arkadaşlar. Şimdi geldik diğer örneğimize. Diyor ki n artı 23 bölü n artı 5 dizisinin kaç teriminin 3'ten büyük olduğunu bulunuz. O zaman burada eşitsizlik sistemi yapacağız. N artı 23 bölü n artı 5 büyüktür 3 diyeceğiz. Buradan yine eşitlik varmış gibi 3'ün altında gizli bir 1 var. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. N artı 23'te 1'i çarptım. Yine n artı 23 oldu. 3 ile de n artı 5'i çarpıyorum. Yine dağıtarak çarpıyorum. 3n artı 15. Buradan da yine bilinenler bir yere, bilinmeyenler bir yere yapıyoruz. 15'i buraya gönderiyorum. 23'ten 15 çıktı.
N'i de buraya gönderiyorum. 3n eksi n oldu. 23'ten 15 çıktı arkadaşlar. 8. 3n'den de n'i çıkarttık. 2n. Her tarafı da yine 2'ye bölüyorum. 4 büyüktür n oldu. Şimdi 4'ten küçük değerlerimiz ne var? 3, 2, 1 de bırakıyoruz. Çünkü tanım kümemiz neydi? N artıydı. 3, 2, 1 olacak arkadaşlar. O zaman kaç tane terimi 3'ten büyük oldu? 3 tane terimi. Bu şekilde arkadaşlar. Geldik diğer örneğimize. Şimdi yine bir dizimiz verilmiş. N kare artı 7n bölü 2. Bu dizinin diyor kaç terimi bu sefer 85'ten küçüktür diyor. O zaman yine aynı şekilde n kare artı 7n bölü 2 küçüktür 85 yapacağım. 85'in altında yine gizli bir birim var. İçler dışlar yapıyorum. N kare artı 7n küçüktür. 85'te de 2'yi çarptık. 10, bir elde 170. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ikinci derece var. O zaman çarpanlarını ayırmadan gideceğimiz için 170'i diğer tarafa gönderelim. N kare artı 7n eksi 170 küçüktür 0 oldu. Şimdi çarpanlarını ayıralım. 170 ne ile neyin çarpımı? Direkt 17 ile 10'un. Ama şurası eksi olacak. Çarptığımda eksi 170'i verecek. Topladığımda da neyi verecek arkadaşlar? Artı 7'yi. Sağlıyor mu? Sağlıyor. Hiçbir sıkıntı yok. O zaman şöyle ayırıyorum. N artı 17 çarpı n eksi 10 küçüktür 0. Buradan köklerimizi bulalım arkadaşlar. Bir tablo oluşturacağız. Buradan n'imiz eksi 17 geliyor. Buradan da 10 geliyor. Şimdi tablomuzu çizelim. En küçük değerimiz eksi 17. Sonra da 10 arkadaşlar. Şöyle yuvarlaklarımızı da koyalım. Şimdi bakıyorum n karenin önünde pozitif, yani pozitif bir sayı olduğundan artı ile başlatıyorum. Artı, eksi, artı. 85'ten küçüktür dedik ve böyle bir ifade bulduk. Neyi arayacağım? Sıfırdan küçük bölgeyi. Sıfırdan küçük bölgemiz neresi? Eksi olan kısım. Yani hemen gösterelim. Şu kısmımız. O zaman burada da arkadaşlar alabilecek değerleri yazıyorum. Bir kere eksi 16, eksi 15, eksi 14 bunları alamayacak arkadaşlar. Çünkü n artıdan başlayacağım. Yani birden başlayacağız. 1 alır, 2 alır, 3 alır, 4 alır, 5 alır, 6 alır, 7 alır, 8 alır, 9 alır. Ama 10 alamaz arkadaşlar. Çünkü burada eşitlik yok. Eğer eşitlik olsaydı alırdı. Ama eşitlik olmadığı için alamayacak. O zaman tam 9 tane değerimiz için 85'ten küçük olacak arkadaşlar.
Geldik bir diğer sorumuza. Şimdi yine bir ifade vermiş. N kare eksi 7n eksi 18 bölü 3 eksi 2n. Bu ifade, bu dizinin kaç terimi pozitiftir diyor. Yine arkadaşlar burada tablo oluşturacağız. Şöyle yapalım ilk başta. N kare eksi 7n eksi 18 ifademizi yine çarpanlarına ayıralım. Çarpanlarını ayırırken 9 ile 2 18 olur. Şurayı eksi yapacağız bu sefer. Neden? Çarpıldığında eksi 18, topladığımızda eksi 9 ile 2'yi topladım, eksi 7 oldu. Yani ortayı verdi. O zaman buradan hangi köklerim gelecek? Bir 9 gelecek, bir de eksi 2 gelecek. Şimdi aynı şekilde alt tarafı yapıyoruz. Şurayı 0 eşitleyip bulduk. 3 eksi 2n eşittir 0. 3 eşittir 2n. N eşittir 3 bölü 2. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün n değerlerini bulduk. Şimdi tablomuzu çizeceğiz. Hemen şuraya çizelim. En küçük sayımız eksi 2. Sonra 3 bölü 2 ve daha sonra da ne geliyor? 9. Buradan da yuvarlak içinde yine alalım arkadaşlar. Aldıktan sonra da bakıyorum. Şimdi burada n karenin önündeki ifademiz artı, pozitif. Ama burada n'in önünde eksi var. Yani negatif. O zaman artıyı eksiye böldüğümde eksi olduğundan nasıl başlayacak? Eksiyle. Eksi diye başlayacak. Artı, eksi, artı. Evet, yerleştirdik. Şimdi köklerimizi bulduk. Tablomuzu işaretledik arkadaşlar. Şimdi bize diyordu ki kaç terimi pozitiftir? Yani sıfırdan büyüktür. O zaman artı olan bölgelerimizi taralayacağız. Hemen şöyle gösterelim. Şuralar artı bölgelerimiz. Zaten arkadaşlar eksi 2'den sonrayı alamaz. Çünkü tanımımız n artıydı. O zaman 3 bölü 2'den başlayacak, 9'a kadar devam edecek. Peki 3 bölü 2 nasıl bir sayı? 1,5. 1,5'tan büyük sayılar alıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 9 olur mu? Yine olmaz. Neden? Çünkü pozitiftir diyor. 0 eşittir istemiyor. O zaman kaç tane değerimiz için oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada 7 tane değerimiz için pozitif oldu arkadaşlar. Yani cevabımız A seçeneği oldu. Geldik diğer sorumuza. N kare bölü n artı 4 dizisinin tam sayı olan terimlerinin toplamı kaçtır? Bakın arkadaşlar tam sayı diyor. Bu soru polinom bölmesi yaparak daha rahat bulabileceğinizi düşünüyorum. Ya da çoğu öğrencinin yaptığı değer verme. Ama bence polinom bölmesi en sağlıklısı. Hemen ilk başta polinom bölmesiyle işe başlayalım. N kareyi Neye bölüyorum? N artı 4'e. Bölme yaparken arkadaşlar dikkat ediyoruz. Özellikle derecelerimize. Şimdi n kare olması için n'i neyle çarpmalıyım? N ile çarpmalıyım. N ile çarparken katsayı olmadığında direkt n yazıyorum. Çarpıyorum. N ile n'i çarptım. N kare. N ile de 4'ü çarptım. 4n. Sonra ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Çıkartmak demek aslında işaretlerini değiştiriyoruz. N kare oluyor eksi, 4n oluyor eksi. Şunlar birbirini götürdü. Ne kaldı? Eksi 4n. Peki eksi 4n'de n artı 4 var mı? Tabii ki de var arkadaşlar. Kaç kere? Eksi 4 kere var. Çünkü eksi 4 ile n'i çarptığımda eksi 4n olur. Çarpalım. Eksi 4n. Eksi 4 ile de artı 4'ü çarptım. Eksi 16 çıkartıyorum. Burası oldu artı, burası oldu artı. 4n'ler gitti. Kaldı 16. Peki ben bunu nasıl düzenleyeceğim? Arkadaşlar bölüm kısmımız tam kısmımız olacak. Yani nasıl yazacağız? N eksi 4 artı kalan kısmımız 16 bölü n artı 4. İşte biz bunu düzenlemiş olduk arkadaşlar. Şimdi burası bizim için önemli değil. Şu kısmım önemli. Çünkü n yerine yazacağım sayılar 16'ya bölünebilecek sayılar olmak zorunda arkadaşlar. O zaman hangi sayılarım olur? N'e başlıyorum değer vermeye. Birden başlıyoruz yine. 1 verdiğimde olmaz. 2 verdiğimde 6 olur olmaz. 3 olmaz. Peki 4 olur mu? Evet. 4 ile 4'ü toplarım 8 olur. 16'yı da 8'e bölerim 2 olur. Yani tam sayı olur arkadaşlar. Peki 16 8'e bölünür. Bir de 16'ya bölünür. 16 olması için de n'e ne değer veririm? 12. Diğerlerini hiç almıyorum arkadaşlar. Çünkü mesela 2 olsa 16 2'ye bölünür. Tamam. Ama n artı 4'ün 2 olması için n'in eksi olması lazım. Ama eksi tanım kümemizde yoktu. O yüzden onları almıyoruz. İki tane ifademiz için var. Ama bizden bunların sonucunu toplamlarını istiyor. Peki n yerine 4 yazıyorum. 4 yazdığımda ne olur? 4 yazdım. Şu ifade 0 oldu. 16 bölü 4 ile 4'ü topladım 8. Yani buradan geldi 2. Şimdi 12 yazıyorum. 12'den 4 çıktı 8. 16 bölü 12 ile 4'ü topladıydık 16. 16 bölü 16 1 oldu. 1 ile de 8'i topladık 9. Yani bu ifadelerimizin toplamı ne oldu arkadaşlar? 11. Yani cevabımız E seçeneği oldu. Geldik diğer sorumuza. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hani olabilecek bu tarzda tüm soruları yapıyorum ki sizin için de faydalı olsun. Şimdi geldik son bir soru tarzına. O da şu şekilde. 5n artı 1 bölü 6 dizisinin kaç terimi 3 ile 12 aralığındadır diyor. Şimdi arkadaşlar bu ne demek? Bu sefer dizimizi 3 ile 12'nin arasına alacağız demek oluyor. Hemen ifadesini yazalım. 3 küçüktür Açık aralık arkadaşlar bu arada. O yüzden eşitlik yok. 5n artı 1 bölü 6 küçüktür 12. Şimdi ben bu ifadeyi düzenlemek için her tarafı bir kere o bölümden kurtaracağım. Ortadaki kısmı. Ne yapacağım? 6 ile çarpacağım. Her tarafı şöyle 6 ile çarpıyorum. Zaten burada 6'lar gitti. 6 kere 3 18 küçüktür 5n artı 1. O da küçüktür 72 oldu. Şimdi burada n'i yalnız bırakacağım. Artı 1 ilk olarak diğer taraflara atıyorum. Ne olarak? Eksi olarak. 18'den 1 çıktı 17. 5n 72'den 1 çıktı 71. Şimdi n'i yalnız bırakmak için ne yapacağım? Her tarafı 5'e böleceğim. 17 bölü 5 küçüktür n küçüktür 71 bölü 5. Küsuratlı çıktı. 17 bölü 5 yaklaşık kaçtır? 3 desek 3 virgüllü bir sayı arkadaşlar. 3,4 gibi. 71 bölü 5 dediğimiz sayı da 14 virgüllü bir şey arkadaşlar. O zaman 3,5 ile 14,5 küsür arasını alacağız arkadaşlar. O zaman 4 olur, 5 olur, 6 olur, 7 olur, 8 olur, 9 olur, 10, 11, 12, 13, 14 olur mu? Bunu öğrencilere de bazen yaptığımda 14 virgüllü diyorum ama 14 olmaz hocam diyorlar. 14 virgüllü. O yüzden 14 olur arkadaşlar. 14'ü de alıyoruz. O zaman kaç tane değerimiz oluyor? 8, 10, 11. 11 tane değerimiz bu aralıkta oluyor arkadaşlar. Evet, son sorumuzu da çözdük. Arkadaşlar ilk olarak videomuzu kapatırken yine devam edecek dizilerin ikinci serisi bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. İlk başta teşekkür etmek istediğim insanlar var benim için. İlk başta Rafet Hocam. Rafet Önal Hocama buradan çok çok teşekkür ediyorum. Bana çok destek verdi. Çok sağ olsun. Ona sevgilerimi gönderiyorum buradan. Ve de içerik konusunda bana yardımcı olan MUBA yayınlarına çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın lütfen. Abone olun mutlaka. Çünkü bu şekilde temelimizi oluşturacağız ve sınava kadar inşallah çoğu konu eksiklerimiz bitmiş olacak. İnşallah memnun kalırsınız videomu izlediğinde. Ve şunu da unutmayın arkadaşlar, olumlu ya da olumsuz bütün düşüncelerinizi bekliyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Eleştiriler beni düşürmez arkadaşlar. Tam tersine ilerlememi sağlar. Arkadaşlar çok teşekkür ederim dinlediğiniz ve izlediğiniz için şimdiden. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.